Herkese yeniden merhabalar. Bugün güzel bir un kurabiye tarifi veriyorum. Hem yumurtasız hem de nişastasız güzel bir tarif olacak. Pastane usulü yapacağız. Pastanelerden aldığınız kurabiyenin birebir aynısı. Ve hiç bekletmeden hemen tarife geçelim. Bu arada kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Ve kabıma yüz yirmi beş gram tereyağımı aldım. Saf tereyağı kullanıyorum. Normalde pastanelerde miskin yağ kullanırlar ama onu herkes bulamayabilir. O yüzden tereyağıyla yapabilirsiniz. Eğer margarinle yaparsanız margarini ısıtın, köpüğünü alın, yani kefini alın. Sonra onu kullanabilirsiniz. Soğutup kullanabilirsiniz. Ve tereyağımı bir su bardağı pudra şekeri ve bir paket vanilyayla iyice karıştırdım. İyice birbirine özleşene kadar karıştırdım. Üzerine iki su bardağı unumu ilave ediyorum ve bir çay kaşığı kabartma tozu ilave ediyorum ve iyice elekten geçiriyorum ki topaklamalar olmasın. Hamur işlerinde elemek önemlidir. Elediğim unumu iyice hamuruma yediriyorum. Yağ, yağ ve şekeri iyice yediriyorum, toparlıyorum. Başka hiçbir şey koymuyoruz. Bu kadardır. Sizin hamurunuz tutmayacaksa eğer bir iki kaşık e, sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Spatulayı çıkarıp şimdi ellerimle yoğurmaya başladım. Bu biraz yoğurması uzun sürüyor. Biraz birbirini tutması uzun sürüyor arkadaşlar. Yani bir beş dakikanızı alabilir. Şöyle yumuşak bir kıvam olacak. Sıvı yağ gördünüz. Gör, isterseniz eğer bu şekilde hamurunuz tutmuyorsa sadece bir iki yemek kaşığı görüntüde gördüğünüz gibi kullanabilirsiniz. Ben kullanmadım. Benimki tam kıvamında oldu. Tam geldiği için kullanmadım. Sadece size göstermek amacı. Şimdi toparladım hamurumu. E, tezgahıma alıyorum. Bir, birkaç dakika yoğuruyorum. İyice birbirini tutmasını sağlıyorum. Yumuşak bir hamur olacak. Kulak memesi yumuşaklığında olacak. Hamurumu iyice toparladıktan sonra şöyle ele yapışmayan bir kıvam olacak. Ve hamurumu dört ayrı bezeye ayırıyorum. Bu un kurabiyesi bayağı bereketli çıkıyor. Bu e, tepsileriniz büyükse bir buçuk tepsi çıkar. Küçük e, ev fırınlarıyla iki tepsi çıkabiliyor.
Şimdi ayırdığım bezeleri dört ayrı ruloya çeviriyorum. Kolay rulo oluyor. Hamurumuz güzel olduğu için rulolarımız da kolaylıkla oluşuyor. İstediğiniz şekli verebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Yuvarlak yapıp e, rendenin dış tarafıyla şekil verebilirsiniz. Ben bugün e, çatalla şekil veriyorum. Böyle yaptığım ruloların üzerine çatalın dış tarafıyla, ters tarafıyla çizikler atıyorum. Ve hamur kartıyla kesiyorum. Görüntüde gördüğünüz gibi hepsi eşit olmasına dikkat ediyoruz. Eşit bir şekilde kesiyorum. Uçlarında çıkan hamurları toparlayıp tekrar onları rulo yapacağım. Aslında un kurabiyesi çok kolay, çok pratik bir tariftir. Hamurunu tutturmanız ve fırında pişirme süresi biraz dikkat edeceksiniz, o kadar. Yani genel olarak çok kolay bir tariftir ve az malzemelidir. Hamur kartımla hepsini kestikten sonra tepsime yağlı kağıdımı aldım ve tek tek tepsime diziyorum. Biraz aralarına mesafe bırakıyorum çünkü içine kabartma tozu koyduğumuz için birazcık kabarabilir. Birbirine yapışmaması için hafif aralıklı bırakın. Bu şekilde hepsini tepsiye dizdim. yüz ve yüz elli derecede pişirebilirsiniz. Ben yüz elli derecede pişirdim. Ee, yirmi dakika pişirmeniz de yeterli. Kürdan yardımıyla mutlaka test yapın arkadaşlar. Kürdanı batırın. Hamur olmuyorsa kürdanınız pişmiş demektir. Çok uzun sürede bırakmayın. İçinde kurumasın. Kurursa sert olur. Bir püf noktası daha vereyim arkadaşlar. Hamurlar böyle hani e, un kurabiyesini çıkardıktan sonra elimize yapışır, böyle un un olur ya. Onu bir yarım saat kadar do- dolapta bekletirseniz o yapışkanlıklar, o çözünürlükler geçer. Ben soğuduktan sonra hemen üzerine pudra şekeri ilave ettim. Üzerine döktüm. İki tepsi çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi bu e, kurabiyelerimizi kavanoza koyup e, en az bir hafta bekleyebilir. Hatta dolapta yani üç hafta bile bekleyebilir. Hiçbir şey olmaz. Yeter ki ağzını açık bırakmayın. Kurumasını, kurumasını engelleyin arkadaşlar. Şimdi kıvamını da size göstermek istiyorum. Kıyır kıyır mis gibi oldu. Dediğim gibi püf noktalarına dikkat ederseniz şahane bir kurabiye yapmış olursunuz. Çok uzun süre fırında bekletmeyin ve çok yüksek ateşte de pişirmeyin. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun inşallah.